Bölümler var. Düzenli ders çalışma teknikleri nelerdir? Diyelim ki iş adamısınız. Doğru iletişim kurma, doğru yönetme teknikleri nelerdir? Diyelim ki karı kocasınız. Sizi eşinizle doğru iletişim kurma, uyum sağlama yöntemleri nelerdir?
Peki
Bunların hepsi var.
sizin kitabınızı okuyup da ama hani yetmedi, bari hani My Life TV'de de bulabilir mi bu konuları? Mesela öğrenciyim.
Tabii ki, tabii ki.
Öğrenciyle ilgili konuları, koçlukları, şeyleri bulabilirler mi?
Tabii.
Bu gibi hizmetleri var mı?
Şimdi My Life TV'de bulabilirler bir. Beyaz TV'de bulabilirler. Business Channel'da.
Sizin adınıza değil mi?
Tabii ki Habertürk'te ben bu konuları işledim. TV8'de işledim. Yani hemen hemen ulusal ve uluslararası tüm kanallarda işledim. Bu kitabımda yazdığım her konuyu tüm medya beni davet etti. Dergiler, gazeteler, televizyonlar, uluslararası televizyonlar davet ettiler.